Hey, Paraksilen Kimya izleyicisi. Kimya Her Yerden ikinci videosuna hoş geldin. Hadi konuya devam edelim. Geri dönüşümün ülke ekonomisine katkısı zaten bunun genel olarak biliyoruz. Peki kimler geri dönüştürülür diye baktığımızda polimerler, kağıtlar, camlar ve metaller. Bu dört şey geri dönüştürülür arkadaşlar. Bu dört şey çöp değildir. Ayır. Mutlaka dışarıya ayrı at. Belediye almıyorsa bile geri dönüştürülen, bu geri dönüşümleri satan insanlar gelip kapının önünde alır. Bunlar çöp değil. Avrupa'da gelişmiş ülkelerde bunların çöpe atılması çok kötüdür yani. Hani çöpünü ayrıştırmayan, karışık atan, geri dönüşüm atmayan insana böyle öcü gibi bakılır. İnşallah biz de bir gün o gelişmişliğe erişiriz. Kozmetik malzemelerin içerdiği zararlı kimyasallar, kozmetik malzemelerde içeren koruyucular, koruyucularda en çok bulunan paraben, formaldehit zararlıdır. Koruyucular dışında boyalarda en çok bulunan ağır metaller vücuttan atılamıyor ve bizi zehirliyor. Bunlar eser olarak bulunabiliyor ama sürekli kullanımı sıkıntı. Kimler ağır metal? Kurşun, kadmiyum, civa, krom, nikel, bakır. Bunlar parlaklığını arttırmak için kullanılan kimyasalların içinde bulunabiliyor. Koku maddeleri çok yüksek alerji yapıyor. Bilinen alerjilerin %30-45'ini koku malzemeleri yapıyor. Parfüm saç boyasında bulunan şeylere baktığımızda zararlı maddelere, parfümde bulunan benzaldehit, benzil alkol, yine normal içtiğimiz alkollerin de içinde bulunan etanol bizim için zararlı. Saç boyasında bulunan hidrojen peroksit saçın yapısını bozuyor. Amonyak saç derisinde kaşıntı yapıyor. Para, fenil, diamin kepeklenme, kafa derisinde kızarıklık yapıyor. Dimetil, dimetinol, hidantoin doku ve bağışıklık sistemine zarar verebiliyor. Kurşun asetat anemi ve nörolojik sorunlar. Resorsinol saç derisinde tahriş. Yani gördüğünde bunları ya bunlar zararlıydı diye hatırlamam bile yeterli. Dövme boyasında ağır metal bulunma ihtimali fazla. Boya denince aklına gelmesi gereken şey ağır metal arkadaşlar. Boyada ağır metal olma ihtimali çok fazla. Saç jölesinde bulunan polisorbat, formaldehit çok yerde geçiyor bakın. Zararlı malzemeler. Ne diyor? Amonyak, PPD, resorsinol içermez. Buna göre saç boyaları ile ilgili genelliyor bak, resimle ilgili değil. Amonyak, PPD, resorsinol gibi zararlı maddeler içerebilir. Hidrojen peroksit yukarıda söyledik zarar verir. Saç boyası insan sağlığına zarar verir arkadaşlar. Cevabımız Adana'nın A'sı. Adana'dan da çok izleyen var ha. Adana'ya selam olsun burada. İlaç formları, ilaçlar neden farklı formlarda? İlaçlar neden farklı formlarda arkadaşlar? İlaçlar niye farklı formlarda? 1. Doğru dozda alınmasını sağlamak için. 2. Etken maddesini dış etkilerden korumak için. 3. Gerekirse etken maddesini vücut sıvılarından korumak için. Yani mideyi pas geçip bağırsağa gitmesini istiyorsan onlardan korumak için. Etken maddesinin tat ve kokusunu bastırmak için.
Vücut dokularında istenilen bölgeye yerleştirmek için kan yoluyla gitmeyecek, damar yoluyla gitmesini istiyorsan kas veya damar, yanlış yeri göstermeyelim. İdeal ilaç etkisini sağlamak, vücutta dağılım ve emilimini kontrol etmek, istenilen şekilde çözülmesini sağlamak için farklı formlarda. Nedir bu farklı formlar? Hap, şurup, iğne, merhem. En çok etki eden damardan yapılan iğne. Kastan değil de damardan. Dikkat edin. Kas ve damara yapılan iğneler farklıdır. Siz yapmayın zaten, dikkat edin derken doktora gidin, niye yapıyorsunuz? Buna göre formların etki süreleri hap, iğne, şurup, en hızlı iğne, sonra sıvı olduğu için doğrudan karışabiliyor şurup, sonra çözülmesi gerektiği için hap, 2, 3, 1 şeklinde etki formunu kafamızdan etki süresini düşünebiliriz bence. Hazır gıdalar üretiminde hiçbir kimyasal gübre ve katkı maddesi kullanılmayan, kaynağından elde edildiği gibi kullanılan herhangi bir işlem görmemiş gıdaya doğal gıda diyoruz. Doğal gıdalar oksitlenme, mikroorganizmalar nedeniyle uzun süre saklanamaz. Tüketilmesi kolay, raf ömrü uzun, koruyucu, renklendirici gibi kimyasalları içeren besinlere de hazır gıda diyoruz. Hazır gıdada neler kullanılıyor? Koruyucular. Ne amaçla kullanılıyor sence? Efendim? Evet. Koruması için. Bravo. Alkışımız niye çalışmadı ya? Alkış. Aa, alkışımız çalışmıyor. Alkış. Alkışım çalışmıyor. Üzüldüm. Komple çalışmıyor. Dur bakayım ben şuna bir. Ben şuna bir bakayım, bir dakika dur. Evet. Tamam. Çalışmaya başladı. Evet. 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 Tebrik ettim. O zaman ne dedik? Koruyucular. Koruyor yani, daha ne yapsın? Renklendiriciler renklendiriyor. Güzel bir görünüm sağlıyor. Emülgatör isminden tahmin edemezsin. Hazır gıdalara homojen görüntü kazandırmak için kullanıyoruz. Hani gıda, su, yağ, su, gıda gibi sistemler birbiriyle karışmıyor. Biri apolar, biri polar. Emülgatör bunların karışarak homojen görünmesini sağlıyor. Çok zor bir şey değil. Tatlandırıcılar tatlandırıyor zaten, değil mi? Bunlar da çok fazla üzerine duracağımız bir şey yok gibi. Bakalım. Hazır gıdalarda bulunan kimyasal maddeler: koruyucu, raf ömrünü uzatma. Evet, of course. Renklendiriciler, ürünü çekici hale getirme. Evet, miyav, evet. Emülgatör pH değerini sabitleme değil. Tabi tabi, gel klavyenin üzerine otur zaten. Amacımız bu senin. Tatlandırıcı. Tatlandırıcı lezzetini arttırma. Tatlım, şu klavyenin üzerine oturma diyorum sana. Sen neden böyle yapıyorsun? Klavyeyle mi ders anlatayım? Şu anda klavyemin üzerinde oturan bir kedi olduğu için videoyu böyle çekiyorum. Gıda boyası güzel görünüm sağlama, emülgatör homojen görünüm sağlama yapıyordu. Yani bu konudan gördüğünüz gibi kolay şeyler çıkıyor arkadaşlar. Çok zor şeyler çıkmıyor. Pastorizasyon ve UHT.
Pastorizasyon ve UHT. Bakın, pastorizasyon besinlerdeki mikrobik büyümeyi yavaşlatır fakat patojen mikroorganizmaları tamamen yok etmez. Pastorizasyonda amaç besini son kullanma tarihine kadar korumak. Yani son kullanma tarihine kadar mikroorganizma büyümesini yavaşlatmaktır. Besinin besin değerini öldürmez, yararlı bakterileri öldürmez. UHT, ultra yüksek sıcaklık teknolojisi ise besinin yapısındaki bütün yararlı zararlı mikroorganizmaları öldürür. Ürün raf ömrünü aşırı uzatır ancak besin değeri de kaybolur. Yenilebilir, <laughs> yenilenebilir değil bakın. Yenilenebilir enerjiye yenilebilir enerji diyen, yenilebilir yağlara da yenilenebilir yağlar diyenler var. Yani lütfen bu yenilebilir yağlar. Katı yağ ve sıvı yağ diye ikiye ayırıyoruz yağları. Katı yağlar tereyağı, doymuş yağ sınıfında son derece lezzetli o biçim. Tereyağı biliyorsunuz tereden elde ediliyor. Tere yağı, bebek yağı bebekten, mısır özü yağı mısır özünden, bunları biliyoruz hep değil mi? Bunlar bildiğimiz şeyler. Taze veya fermente kremadan veya sütten elde edilir. Yapısında protein ve az miktarda şeker içerir. Bu nedenle yüksek sıcaklıkta yanar arkadaşlar. Yüksek sıcaklıkta kullanımı yani ne yazık ki uygun değildir ama çok lezzetlidir. Sıvı yağlar. Ha, katı yağlardan bir tane daha var. Nerede? Nerede katı yağın diğeri? Aa, bir dakika. Katı yağlardan diğeri gitmiş. Diğer katı yağımız nerede? Notlarda kalmamış. Aa, margarin var arkadaşlar. Margarin gitmiş katı yağlardan diğeri. Margarin karışık bir yağ. Soya yağı, yine bitkisel bazı yağların karışımıyla elde ediliyor. Bir saniye, ben hemen notta yok ama o bölümü ekrana getireyim. Bakın hemen bu kısmı ekrana getirdim. Margarin yüksek erime noktasına sahip katı yağların krema, A vitamini ve renklendiricilerle işlem görülmesiyle elde edilen yapay bir yağ. Trans ve doymamış yağ içeriyor. Çoğu margarinde soya fasulyesi, pamuk tohumu, mısırdan elde edilen bitkisel yağlar var ve margarinler faydalı yağlar değil. Mümkün olduğunca uzak durulması gereken yağlar. Sıvı yağlara bakalım. Sıvı yağlar. Sıvı yağlardan birincisi zeytinyağı. Zeytinden elde ediliyor malum. Saf zeytinyağı en yoğun, aroması en güçlü. Hani böyle tadına baktığında tak zeytinyağı diyebileceğin yağdır. Hani hiç yağdan anlamasan da baktığında aa evet zeytinyağı dersin. Zeytinyağında doymamış yağ oranı yüksektir. Bu yüzden kalp rahatsızlığı, diyabet ve bazı kanserlerin gelişme riskini azaltır. Yüksek E vitamini içeriğinden dolayı güçlü bir antioksidandır. Hemen koşa koşa alman gereken bir yağ zeytinyağı. Tabii ne yazık ki ülkemizde artık paran varsa. Yani yağ deyince uzak durman gerekiyor. Ayçiçeği yağı ayçiçeği bitkisinden elde ediliyor. Yüksek kalorili olmasına rağmen vitamin ve minerallerden yoksun. E vitamini, K vitamini içermesine rağmen çinko, magnezyum, kalsiyum, bakır, selenyum bulundurmuyor. Yani mümkünse az kullanmak veya kullanmamak gerekir. Mısır özü yağı yüksek sıcaklığa dayanıklı, kızartmalar için en uygun yağ. Fındık yağı doymamış yağlar açısından zengin fakat yüksek sıcaklıkta kullanımı uygun değil. Yüksek sıcaklıkta tereyağı gibi bozuluyor.
Başka, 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 başka yok. Yağ endüstrisinde kullandığımız bazı kavramlar var. Sızma yağ. Yağı sıktın aldın. Mekanik işlem yapabilirsin, süzebilirsin, sıcak suyla yıkayabilirsin. Bir sıkıntı yok ama örneğin baz ekleyip nötrleştiremezsin yağını. Sızma yağı. Rafine yağ, yağın yapısını değiştirmeden kimyasal işlem yaptın. Yani ağarttın, kokusunu giderdin, bazlı asidini nötrleştirdin gibi bunlar elde ettiğin, uyguladığın yağ. Riviera yağı, rafine ile sızmanın karışımı olarak elde edilen yağ. Yani ne kullanıyoruz? Riviera. Winterize yağ, yağı soğutuyorsun, donduruyorsun, donmuş kısmını alıyorsun ki hani sattığında yağı evdeki adam kışın balkona, dolabına koyduğunda aa bu yağ dondu diye sana geri vermesin. Yağın bulanıklığını gidermek maksat, herhangi bir şekilde ekstra kimyasal bir işlem yapmıyorsun winterizasyonda. Yine winterizasyonda Türk Dil Kurumu'nun çalışarak Türkçe'ye kattığı çok tatlı bir kelime biliyorsunuz. Yenilenebilir değil tabii ki. Yenilebilir yağların yanlış kullanımı. Gereğinden fazla kullanırsan çok enerjin olur. Bu enerjiyi kullanamazsan şişmanlarsın, kalbin hastalanır. Tip 2 diyabet, karaciğer yağlanması, kolesterol ve damar tıkanıklığı. Yüksek sıcaklıklarda kullanırsan kimyasal yapısı değişir, zehirli maddeler ve toksik maddeler açığa çıkarır. Defalarca kullanırsan kanserojen maddeler açığa çıkar. Oksijenle reaksiyona girerek zararlı yan ürünler oluşur ve bağışıklık sistemini bozar. Yanlış koşullarda saklarsan da bozulur, ne olacak yani, hani yanlış koşullarda yağı saklarsan başka ne olmasını bekliyorsun? Her gıdada olduğu gibi bozulur. Hangisi yenilebilir yağların yüksek sıcaklıkta kullanılmasının zararlarından değildir? Kimyasal yapısı değişir, zehirli hale gelebilir. Yüksek sıcaklıkta kullanılan yağ şişmanlığa sebep verir. Yüksek sıcaklık zararlı maddelerin oluşmasını ve kanserojen etki göstermesine sebep olur. Ancak yağ yüksek sıcaklıkta değil, çok kullanıldığında şişmanlığa sebep verir. Yüksek sıcaklıkla şişmanlığın ilgisi yok. Yok öyle bir şey. Şişmanız diye Allah Allah bilmiyoruz sanmayın. UHT pastörizasyonda tüm bakteriler ölmez. Of course. UHT'de besin değeri kaybolur. Tabii ki. Raf ömrü uzundur. Evet. Pastörize edilmiş sütün besin değeri yüksektir. Canım süt çekti ya. Şu videodan sonra gidip süt alıp geleyim. 2 dakika var. Alır gelirim herhalde. Pastörize edilmiş süt kaynatılmamalıdır. Yani kaynatabilirsin de bir mutlakalık yok. Zaten pastörize etmiş adam kullanabilirsin. Cevabımız E seçeneği. O zaman ne yaptık? Kimya her yerdeyi, yani TYT'yi bitirdik. Söz vermiştik Ağustos'ta bitecekti ama bir aylık bir gecikmeyle Eylül'de bitirdik arkadaşlar. Kimya her yerdeden sonra şimdi artık 12. sınıf konuları ile 11 ve 12'yi beraber götüreceğimiz AYT'ye başlıyoruz. Artık tam gaz devam ediyoruz. Tamam değil mi? Anlaştık. Biliyorsunuz, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.